Gesi bağlarında dolanıyorum.
Sevgili dinleyenler, saatlerimiz 15.21'i gösteriyor. Genç Yaşam'da konuğumuz Kayseri Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Sayın Kurtuluş Karamustafa telefon attığımızda. Sayın Karamustafa merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar Muhammed Bey, hoş bulduk.
Teşekkür ederiz. Sayın Karamustafa, bugün sizinle Kayseri Üniversitesi'nin Engelsiz Yaşam Kampüsü'nü konuşmak istiyoruz. Tabii kampüs her üniversitenin olmazsa olmazı. Ancak Engelsiz Yaşam Kampüsü nedir? Pek de sık duymadığımız bir kavram. Kayseri Üniversitesi Engelsiz Yaşam Kampüsü nedir Sayın Karamustafa?
Evet, öncelikle Gesi Bağları'yla başladınız.
Evet.
Anadolu'nun bağrından, Yüce Erciyes Dağı'nın eteklerinden bizi dinleyen herkese, Çukurova'mıza selam olsun.
Teşekkür ederiz.
Tabii Engelsiz Yaşam Kampüsü sadece Kayseri Üniversitesi'ne özgü bir olgu değil. Yükseköğretim Kurulu Engelsiz Üniversiteler Ödülleri diye bir program başlatmıştır.
Evet.
Bu çerçevede ülkemizdeki birçok üniversite gerek fiziksel ve birçok boyut anlamında öğrencilerimizin fiziksel olarak mekanlara ulaşılabilirliğini sağlamak için yapılan çalışmalar, turuncu bayrak çalışmaları YÖK tarafından, yine yeşil bayrak eğitimde erişebilirliği ve mavi bayrakta sosyo-kültürel faaliyetlere erişebilirliği vurgulamaktadır. Biz Kayseri Üniversitemizde bu üç boyuttaki erişebilirliği son derece önemsiyoruz. Ama son zamanlarda yoğunlaşmış olduğumuz çalışmalar biraz daha turuncu bayrak odaklı, fiziksel olarak kampüsümüzün tüm öğrencilerimize erişilebilir kılınmasını sağlamak. Tabii biz Kayseri Üniversitesi olarak bu bağlamda biraz önce ifade etmiş olduğum Yükseköğretim Kurulu'nun turuncu, yeşil ve mavi bayrakları kapsamında her alanda engelsiz bir kampüs, engelleri kaldırılmış bir kampüs çalışmalarımız devam etmekte. Tabii bunu biraz önce de ifade ettiğim üzere hem fiziksel hem de insani ilişkiler ve ihtiyaçların giderilmesi anlamında gerçekleştiriyoruz. Bununla ilgili arkadaşlarımız, oluşturduğumuz komisyonlar ve kurullar Çok farklı alanlardan buraya katkı sağlayacak akademik ve idari personelimiz yoğun bir şekilde tempolu olarak çalışmaktalar. Özellikle mekana erişim ile eğitim ve sosyal alanda erişim iki farklı uzmanlık gerektiren durum olması nedeniyle biz de bünyemizde mekansal alanlarda engelleri kaldırabilmek adına engelsiz kampüs koordinatörlüğü bu bağlamda oluşturduk. Özellikle engelli öğrencilerimizin eğitim ve sosyal alandaki engellerini kaldırabilmek adına da engelli öğrenci birimi olmak üzere bir birim oluşturduk. Tabii engelsiz kampüs birimimiz şu an başta rektörlük binamız olmak üzere fiziksel engelleri kaldırmak için bir takım projeler geliştirmekte. Bu bağlamda da yine kurum dışındaki ilgili kurullarla, kurumlarla koordinasyon içerisinde çalışmaktalar. Tabii engelli bireylerin, engelli vatandaşlarımızın, öğrencilerimizin gerek dış ortamdan binaya ulaşabilmesi, gerekse bina içinde rahat dolaşımının sağlanabilmesi adına üniversitemiz Yapı İşleri Teknik Daire Başkanlığı ile koordinasyon içerisinde bu kurulumuz çalışarak fiziksel mekanların başta engelli öğrencilerimiz ve kampüsümüze gelen engelli ziyaretçilerimizin konforlu ve rahat bir şekilde tüm fiziksel mekanlara ulaşabilmesine imkan tanıyoruz. Tabii <clears throat> özellikle Muhammed Bey şunu ifade etmek istiyorum. Binamızda ilk yapımda engelli yönetmeliğine uygun olmayan asansör nedeniyle yönetmeliğe uygun yeni ilave asansörler yaptık, inşa ettik. Onları daha da iyileştirdik. Engelli öğrencilerimiz ve vatandaşlarımız açısından daha ulaşılabilir kılmak için çalışmalar yürüttük. Bunlara hız verdik. Tüm katlarda zeminlere hissedilebilir yüzey döşemesi gerçekleştirdik. Yine tüm binada erişimi, tüm kampüs alanında sonrasında da erişimi sağlayacak sesli, ışıklı, hissedilebilir yönlendirme cihazları monte ettik. Onlarla ilgili mekanları donattık. Yine merdiven korkuluklarının engellilere göre düzenlenmesi de bu bağlamda ele alınabilir. Yani burada özetle şunu ifade etmek istiyorum. Tabii bizim engelli öğrencilerimiz var. Belki bu sayı belli zaman dilimlerinde değişebilmekte, farklı oranlarda oluşabilmekte ama engelli vatandaşlarımızı da sadece Kayseri Üniversitesi genelinde değil, devletimiz tüm boyutlarıyla düşünmekte. Biz de Kayseri Üniversitesi de bir kamu üniversitesi olarak bu ilkeler, bu alınan bu kararlar çerçevesinde üniversitemizi engelli öğrencilerimiz için rahat, ulaşılabilir, konforlu hale getirmek için tüm çabayı sarf etmekteyiz. Tabii bu işlemleri yaparken de sadece biraz önce ifade etmiş olduğum komisyonlar ve kurullar marifetiyle yürütmüyoruz. Kurumlar arası destek ve istişareler, incelemeler de yapmaktayız. Bu bağlamda Kayseri Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü ekipleri tarafından sürekli denetlenmekteyiz. Yönetmeliklere uymayan veya eksik olan taraflar varsa ikaz ediliyoruz ve onları düzeltiyoruz, düzenliyoruz. Ve büyük ölçüde engelli öğrencilerimiz için engel oluşturabilecek unsurları ortadan kaldırdık, kaldırıyoruz. Tabii şu anda Yükseköğretim Kurulu tarafından, YÖK tarafından verilmekte olan engelsiz üniversite ödülleri mekanda, biraz önce bahsetmiş olduğum fiziksel mekanda, yani turuncu bayrakla ödüllendirilen program kapsamında mekanda erişebilirlik ödülü olan turuncu bayrak için başvurmuş durumdayız. Daha önceki yıllarda da bu turuncu bayrağı alan birimlerimiz vardı ama bu sene Kayseri Üniversitesi olarak daha iddialı bir şekilde bu ödülü alacağız inşallah. Çünkü ciddi çalışmalar yaptılar arkadaşlar. Tabii üniversitemizde Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulumuz var. Öğrenci sayısı açısından yaklaşık 3000 civarında öğrencisi olan Meslek Yüksekokulumuz, en köklü Meslek Yüksekokulumuz, yaklaşık 40 küsür yıllık bir geçmişi bulunmakta.
Evet.
Sanayiyle entegrasyonu bulunmakta. Üniversite sanayi entegrasyonu bağlamında ciddi çalışmalar burada özellikle Kayseri Organize Sanayi Bölgesi ile ilgili yapılmakta. Bu meslek yüksekokulumuzda önceki yıllarda mekanda erişilebilirlikle ilgili tüm koşulları sağladığı için YÖK tarafından turuncu bayrak ile ödüllendirilmişti. Şimdi bu ödüle yenilerini ekleyerek, daha da yenilerini ekleyerek kampüsümüzü ödül alma yarışı içerisinde esasen nihai hedefimiz Tüm öğrencilerimize kampüsteki erişilebilirlik noktasını artırmak, gelecek yıllarda da, gelecekte de bunu daha üst seviyeye taşıyarak Kayseri Üniversitemizin kampüsünde bulunan tüm birimlerin, tüm ilçe birimlerimizin engelsiz kampüse tamamıyla entegre olmasını sağlayacağız. Bu yöndeki çalışmalarımız büyük bir heyecanla devam etmektedir.
Evet. Çok teşekkür ederiz Sayın Karamustafa katkılarınızdan ötürü. İyi çalışmalar diliyoruz size.
Çok sağ olun, teşekkür ediyorum. Ben de sizlere iyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun, hoşça kalın.